Merhaba sevgili dostlar. Nezir Karayün'le Hür Bakış programındayız. Ve bugünkü konuğumuz değerli hocam, emekli İmam Hatip Bekir Kesgin hocam yanımızda. Bugün Ramazan sohbetleri çerçevesinde hoş sohbet edeceğiz Sayın Hocam'la. Ramazan'la ilgili sizin aklınıza takılan soru ve sorunlarınızı da bizlere gönderirseniz, videomuzun altına yorum olarak yazıp bize gönderirseniz mutlaka sizlere geriye dönüş yapacağız bu konuyla ilgili. Bir sonraki programımızda da Sayın Hocam sizlerin sorularını cevaplamış olacak. Bugün Ramazan-ı Şerif ile başlıyoruz. Daha sonra Ermeni soykırımı ile ilgili, sözde Ermeni soykırımı ile ilgili Sayın Hocam'ın da görüşlerini alacağız. Ve Sayın Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam kısaca Bekir Kesgin Hocam kimdir? İzleyicilerimize tanıtır mısınız?
Bekir Kesgin 1962 Kastamonu Tosya doğumludur.
Evet hocam.
1983'te İmam Hatip olarak göreve başlamış. Yaklaşık 5 yıl önce de Büyükçekmece'de emekli olmuş. Ama görev süresinin 3 yılı dışındaki bütün süresini Büyükçekmece merkezde Fatih Camii İmam Hatibi olarak tamamlamış. Geçirmiş olduğumuz bir rahatsızlıktan dolayı başkanlığımızın onayıyla da 25 seneden fazla vaaz ve irşat hizmetlerinde merkez camilerde vaaz ve irşat yaptık.
Evet hocam.
Bu güne kadar geldik ve emekli olduktan sonra da Çekmece'ye yerleştik. Artık burada kaldık.
Artık Çekmeceliyiz.
Çekmeceliyiz, evet.
Çünkü 1981 yılında geldim Büyükçekmece'ye. Büyükçekmece dünyanın en güzel beldelerinden bir tanesi.
Evet.
Yani tarif edilmez yaşanır diyorum.
Benim yeni geldiğim zaman cemaatten arkadaşlar diyordu ki hocam eğer Çekmece'de kalmak istiyorsan kefal balığı ye. Buranın kefalini yiyen buradan ayrılamaz.
Evet.
Ama gitmek istiyorsan yeme bu balığı, yersen gidemezsin buradan diyorlardı.
<laughs> Evet hocam.
Biz yedik tabii arkadaşlarla.
İyi ki yemişiz diyoruz, değil mi?
İyi ki de yemişiz, Çekmece'de kaldık ya.
Evet, evet. Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün'ün de Büyükçekmece için yaptığı güzel hizmetlerini de görüyoruz. Tebrik ediyoruz.
Tabii, tabii.
Ama artık yaşlandı mı hocam?
Yaşlandı ama biz onu arabayla takip ediyoruz. Gittiğimiz yerlerde o yürüyerek gidiyor yani.
Evet, evet, evet.
Bizden daha dinç duruyor başkanımız.
Hocam konumuz tabii ki Büyükçekmece değil. Tabii ki Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün değil. Biz Doktor Hasan Akgün'ün heyecanını ve çalışma şevkini görüyoruz. Başarılarının devamını dilerken mübarek Ramazan-ı Şerif ayı içerisindeyiz ve bugün artık kâra geçme zamanı geldi.
Tabii. Evet.
Şu anda kâra geçiyoruz.
Evet, evet.
Ramazan'ın yarısı geçti. İşte ortası sonuna doğru yaklaşırken kârda olacağız.
Kârda olacağız.
Çünkü affedileceğiz, mağfiret edileceğiz.
Tabii.
İçerisinde 1000 aydan daha hayırlı bir gece var ki o geceyi yakalayacağız inşallah, Kadir Gecesi.
Evet. İnşallah. Şimdi oruç, Ramazan'la, oruçla ilgili şunu söyleyelim.
Neler söylersiniz hocam mübarek?
Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahu lazım. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki, sizden önceki ümmetlere farz kıldığımız gibi orucu size de farz kıldık. Ne için? Allah'tan korkunuzu, Allah'a olan bağlılığınızı göstermeniz için. Oruç sadece Müslümanlıkta yok.
Evet.
Bizden önceki ilahi kökenli dinlerde var, tahrif edilmiş. Bugün değişik şekillerde uygulanıyor ama orijinal dinlerde, bütün ilahi kökenli dinlerde Adem Aleyhisselam'dan tutun, bizim peygamberimize gelinceye kadar her peygamberin dininde oruç var.
Evet, günümüze kadar. Evet.
Bu ayet-i kerimeden bunu anlıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla Allah'a olan bağlılık, muttaki diyoruz ya biz, Allah'a olan bağlılık ne demek? Şöyle söyleyelim onu. Allahu Teala bizi hem karanlıkta hem aydınlıkta, hem yalnızlıkta hem kalabalıkta görüyor.
Evet hocam.
Allah bizi görüyor, bizim de Allah'ı görüyor gibi yaşamamızdır. Bütün hayatımız boyunca. O zaten bizi görüyor. Biz de onu görüyormuş gibi yaşamamızdır. Allah'a olan bağlılık budur.
Evet hocam.
Dolayısıyla oruç bizde bunu sağlamalıdır. Peygamberimiz Aleyhisselam hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Oruç öyle bir ibadet ki her ibadetin bir karşılığı vardır, yazılmıştır. 1'e 10, 700 ve daha fazla. Ama orucun mükafatını Allahü Teala kendi yanına saklıyor. Çünkü oruçta riya yoktur.
Evet.
Oruçta gösteriş yoktur.
Bir insanın 18 saat yemesini, içmesini, cinsel arzularını bütün uzuvlarıyla oruç tutarak kenara koyması, sırf inandığı Allah'ın hatırını sayarak ona olan bağlılığını göstermek için bu ibadetin büyüklüğü, onun için sevabı da Allah nazarında gizli tutulmuştur.
Peki hocam hemen araya giriş yapayım ben. Oruç tutup da namaz kılmayanlar için ne diyeceksiniz?
Şimdi her bir ibadet, oruç farzdır, namaz farzdır, hac farzdır, zekat farzdır. Ama İslam bir bütündür.
Ayrı ayrı farzlardır.
Ayrı ayrı farzlardır. Ama İslam bir bütündür. Namaz bizim dinimizde olmazsa olmazdır. Çünkü namazı olmayanın diğer işleri sıkıntılıdır. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Gerçekten şartlarına uyularak, demin söylediğim gibi Allah bizi görüyor, bizim de Allah'ı görüyor gibi namaz kıldığımız zaman bu namazın bizi fuhşiyattan, yani utanılacak bütün davranışlardan ve Allah Azimüşşan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve müçtehit alimler, yani otorite alimler tarafından yapılması kötü karşılanan bütün davranışlara münker denir.
Evet.
Namaz sizi bunların tümünden alıkoyar diyor. Hatta bir şeyde, hadis-i şerifte, eğer namaz sizi bunlardan alıkoymuyorsa sizin namazınızda bir sıkıntı vardır. Ya abdestinizde vardır, ya namazdaki duruşunuzda vardır, ya namazdaki bağlılığınızda vardır. Bir yerde bir kopukluk mutlaka vardır. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte de şöyle buyuruyor. El ahdullezî beynena ve beynehum es-salah femen terekeha fekat kefera diyor hadis-i şerifte.
Evet.
Ne demek bu? Namaz bizimle bizden olmayanlar arasındaki en önemli ayıraçtır.
Evet.
Bak, bizimle biz kimiz? Biz dediği kim? Kimi kastediyor? Kendisini ve Müslümanları.
Evet.
Bizimle bizden olmayanlar arasındaki ayıraçtır diyor. Yani namazı terk ederse bir adam, kasten terk ederse küfre düşme tehlikesi vardır buyuruyor bu hadis-i şerifte. Hatta sahabe-i kiram efendilerimize çoğuna sormuşlar Peygamber Efendimiz'den sonra, siz Peygamberimiz zamanında hangi amelin terkini küfür olarak kabul ederdiniz? Namazı diyor. Namaz dışında hiçbir ameli terkini küfür olarak kabul etmezdik diyor. Namaz konusu imani bir meseledir.
Evet.
Terk edin mazereti, namazın mazereti şudur: sabi olmak, yani çocuk olmak.
Evet.
Buna namaz sorulmaz. İki, bitkisel hayatta olmak. Baygın bir halde olmak.
Namazın mazeretidir. Sonraki nedir? Ölmüş olmak.
Evet.
Bunun dışında namazın kabul edilebilecek hiçbir mazereti yoktur.
Evet. Yani gözlerinle dahi kılacaksın.
Tabii ima ile bunu Allah Celle Celaluhu kullarına eziyet etmek için emir ve yasak koymamıştır. Bilakis tam tersine onların rahatı için koymuştur.
Evet.
Dolayısıyla namazda bir kimse ayakta kılamıyorsa Peygamberimiz Aleyhisselam öyle buyuruyor. Ayakta kılmaya gücün yetmiyor. Oturarak kıl diyor. Oturarak kılmaya gücün yetmiyorsa yatarak kıl. Bak şimdi. Yatarken de diyor sağ tarafına yatabilirsen daha iyi. Ama sağ tarafına yatmak da sana eziyet veriyorsa sol tarafına.
Evet.
Buna da gücün yetmiyorsa o zaman ima ile gözün ile olsa namazı kılacaksın. Namazı ben terk ettim. Efendim ben abdest alamıyorum. Teyemmüm yap.
Evet.
Bak şimdi teyemmüm suyun kullanılmadığı, hasta adam suyu kullanamıyor. Veya dağdasın mesela, suyu bulamadın. Namaz vakti geçiyor. Hemen toprak veya toprak cinsinden temiz bir şeye önce ellerimizi sürüyoruz niyet ettikten sonra. Birinci toprağa sürmeden sonra yüzümüzü, ikincisi önce sağ kolumuzu sonra sol kolumuzu meshederek bununla hem gusül abdesti almış olursun hem namaz.
Mescid.
Ama sen namaza durmadan önce affedersiniz yani su bulundu, su geldi, kesikti geldi veya çeşmeyi gördün, şarıltıyı duydun. Namaza durmadıysan hemen suyu gördün bozulur.
Suyu görünce teyemmüm bozuluyor.
Atalarımız ne güzel söylüyorlardı bunu.
Suyu görünce teyemmüm bozuluyor.
Ama namazı kıldıysan artık o namazı iade etmeye gerek yoktur.
Evet. Gerek yoktur.
Tabi namaz kılınmış çünkü ibadet yerine getirilmiştir. Dolayısıyla bizim için namaz bu kadar önemlidir. Oruç tutan bir insan namazını kılmalı mı? Namazını kılan insan orucunu tutmalı.
Evet.
Esas olan budur. Namazını kılan insan orucunu tutmalı. Parası varsa zekatını vermeli. Eğer maddi imkanı varsa ömründe bir defa hac yapmalı. Ama şunu soralım. Mesela bir kimse namazı kılmıyor da oruç tutuyor.
Evet.
Bunun durumu ne olur? Onun durumu orucunun sevabını alır, namazınkini kaybeder.
Borç kalır.
Borç kalır tabii.
Hanesine borç yazar.
Aynen öyle. Namazı kılan insan orucunu tutar. Orucunu tutan Müslüman namazını da kılar ama kılmadı bir Müslüman. Orucu tuttu, namazını kıldı, kılmadı. Dolayısıyla bunun durumu nedir dersek, orucu kabul müdür değil midir dersek orucu kabuldür. Orucunun sevabını alır ama namazınkini almamış olur.
Peki hocam şimdi hac vazifesini imkanı varsa, parası varsa hac vazifesini yerine getirsin bir Müslüman diyoruz. O da bir farz olarak gözüküyor ama bugün tamam imkanım var ama gidemiyorum.
Tabi o muaftır.
Yani çünkü gitmek istiyorum, yazıldım, yıllardır bekliyorum. Vatandaşın sorusu da bu. O zaman hadi öldüm, ben hac vazifemi yerine getirmeden mi ölmüş oluyorum ya?
Hayır.
Eğer şeyiniz varsa bir mazeretiniz, mazeret nedir? Şimdi Suudi Arabistan diyor ki ben hacı kabul etmiyorum.
Evet.
Pandemi var. Türkiye de diyor ki ben de göndermiyorum.
Evet.
Pandemi var. Dolayısıyla bu durumda hacla mükellef olup da gitmeden ölen insanlar onun sorumluluğundan Allah'ın izniyle muaf tutulurlar. Çünkü elinde olmayan sebepler.
Ya imkanlar, en azından imkanı olanlar bir defa umre yapıp önceden umre yapsa bir kişi, sonra hac için yazılsa, o hac sırası gelmeden de ölse, Allah herhalde kabul eder mi acaba umreyi?
Şimdi deminki söylediğimiz gibi her ibadetin sevabı ayrı ayrıdır.
Evet.
O umreyi yaparsa umreye Peygamber Efendimiz küçük hac diyor.
Evet.
Umreye küçük hac.
Evet.
Büyük hacda bizim normal farz olan, zengin olan, mükellef olan kimsenin yerine getirmesi gereken farzdır.
Evet.
Ama yol bulamadı. Şimdi ona yol bulma şartı var.
Evet.
Yol bulamıyoruz şu anda gitmek için. Dolayısıyla bu mazeretinden dolayı gidemeyip ömrü sona eren Müslüman kardeşlerimiz endişe etmesinler. Cenab-ı Hak onların niyetini biliyor. Bizim dinimiz kalbe bakıyor.
Evet. İnanç ve imanla.
İnnemel e'malü bin niyet diyor. Yani ameller niyete göre değerlendirilir. Adamın gerçekten içi yanıyor gitmek için gidemiyor.
Evet.
Yol bulamıyor. Dolayısıyla o muaftır.
Evet hocam. Peki hocam, son günlerde bir sözde bir Ermeni soykırımı ile çıkış yapan Amerikan Başkanı Biden bir takım gaflar yaptı. Bununla ilgili sizin görüşleriniz nelerdir? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Efendim şöyle söyleyelim. Osmanlı İmparatorluğu döneminde 1914-15 o yıllarda Ermeniler hem İngilizlerin hem Amerikalıların hem de Rusların teşvikiyle Türkiye'de terör örgütleri kurmuşlardır. Bakın buradan birkaç tanesinin ismini söyleyeyim size. Meşhur olanlar bunlar Taşnak Ermeniler. Bu bir terör örgütüdür.
Evet.
Osmanlı sınırları içerisinde kurulmuş. Ondan sonra Hıncak diye bir terör örgütü kurmuşlar. Sonra Ermekan adı altında bir terör örgütü kurmuşlar. Bunları Osmanlı Devleti savaşta olduğu için nasıl olsa canı azaldı.
Evet.
Biz Osmanlı'yı parçalayalım. Doğu ve Güneydoğu'daki birçok illerimizin de içinde olduğu bir Ermenistan kuralım. Onlara göre Batı Trakya'yı mesela bizim bu Trakya bölgesini bir kısmını Bulgarlara, bir kısmını işte Ege bölgesini, Ege'yi denizleriyle beraber Yunanistan'a, buraları böyle kuralım. Türkleri de Anadolu'nun içine kilitleyelim oraya. Denizlerden, havadan, karadan kuşatalım onları, kımıldayacak halleri kalmasın. Niye? Çünkü bunlar Selçuklu ve Osmanlı toplamda 900 küsür sene bizim ensemizde boza pişirdiler.
Evet.
Dolayısıyla bunların hazır bu güçsüz halini, birbirlerine düşmüş halini yakalamışken bunların şeyini yapalım. Ermeniler de bu zokayı yuttular.
Evet.
Çeşitli yerlerde ayaklanmalar yaptılar. Tam tersi onlar bizim vatandaşlarımızı öldürmüştür.
Evet.
Bakın eski Amerikan Başkanı Reagan'ın danışmanı profesör. Ha, burada ismini de söyleyeyim. Justin McCarthy adı altında bir profesör. 2 milyondan fazla Müslümanı Ermeniler öldürmüştür diyor. Osmanlı Devleti ayaklanan teröristlik yapanlara karşı tedbir almıştır. Ne yapacaktı diyor. Bir devletin ayaklananlara karşı tedbir alma hakkı vardır diyor.
Tabii.
Dolayısıyla burada suçlu olanlar Osmanlı Devleti Müslümanlar değil Ermenilerdir diyor. Kendisi diyor adam bunu.
Evet.
Bu Reagan'ın baş danışmanıydı bu adam.
Evet.
Ama şimdi bu bizim Amerika'nın yeni başkanı, Türkiye'nin Anadolu'da bir tabir vardır ya, biraz bitinin kanlandığını gördüler.
Evet.
Akdeniz'de karşımıza çıkıyor diyor. Gidiyor Libya'ya anlaşma yapıyor. Efendim Yunanistan oradan şey yapıyor. Bu Türkler güçlendiler, silahlar üretiyorlar, yeni yeni ekonomik imkanlar ediniyorlar. Bunlar bizi
Denizden
eskiden olduğu gibi şey yapacaklar. O oradan Kıbrıs'ta böyle, Karabağ'da son yaptığımız iş, oradaki Azerbaycanlı kardeşlerimizle birlikte baktılar ki aslında bundan Rusya da korkuyor.
evet.
Rusya da Türk, tabii bundan korkuyorlar.
Yeniden bir Osmanlı mı türüyor?
Diyorlar ki bu Türkler, bu Müslümanlar yeniden akılları başına gelirse bunlar bizim için sorun teşkil eder.
Evet.
Suriye'de önümüzü kesiyor. Operasyon yapıyor hem Rusya'ya hem de Amerika'ya rağmen operasyon yapmak öyle her baba yiğit devletin şeyi değildir. Dolayısıyla bunlar şimdi Türkiye'yi yeniden zayıflatmak, köşeye sıkıştırmak için söylenmiş sözlerdir. Bir şeyi de yoktur, bir hükmü de yoktur.
Evet. Ya buradaki bir amaç görülüyor ki dünyada Türk İslam ülküsünün zayıflatılması, asimile edilmesi hedefleri.
Tabii. Tabii tabii. Ve bunu Amerika ile Karagöz'le Hacivat gibi, oyunu gibi Amerika ile Rusya birlikte yapıyor bunu esasında.
Evet.
Menfaatlerinin çakıştığı yerde hemen bak kardeş oluyorlar. Çünkü el küfrü milletün vahidetün, küfür tek millettir.
Evet.
Ama menfaatlerine halel geldiğini hissettikleri anda kim bunun müsebbibi? Türkiye. İkisi birden birleşiyor. Dolayısıyla bizim iç bünyeyi sağlam tutmamız lazım. Doğu ve Güneydoğu'daki PKK terör örgütü bir Ermeni örgütüdür.
Evet.
En çok Ermeni olayları tehcir zamanında Doğu ve Güneydoğu'da yaşanmıştır. Van'dan başlatmıştır Rusların teşvikiyle. O zamanki Van'dan.
Evet.
Ve bizim en çok Müslümanların Ermenileri, Ermenilerin de daha çok Müslümanları şehit ettiği bölgedir orası. Dolayısıyla bu bölgeyi yine eskiden olduğu gibi Ermenistan'a dahil etmek için oradaki Ermeni kökenli Osmanlı tehcir zamanında isimlerini değiştirmeden burada kalanlar var. Biz onları biliyoruz.
Evet, Rumlar genelde.
Ermeniler, Rumlar da var ama Ermeniler, daha çok Ermeniler.
Ermeniler.
Onlar şimdi direkt deseler ki biz Ermeni örgütüyüz, doğudaki kardeşlerimiz çocuklarını terör örgütüne teslim eder mi?
Tabii ki.
Onlarla malını paylaşır mı? Mümkün değil. Çünkü o gün yapmamış bunu. Çarpışmış, şehit olmuşlar veya karşı tarafta bir savaşta iki taraftan da insan ölür.
Evet.
Buradan Doğu ve Güneydoğu'daki Müslüman Kürt kardeşlerime şunu söyleyeyim, bunu iyi bilsinler.
Evet.
Terör örgütü PKK'nın dolayısıyla eşittir Ermeni örgütünün en çok zarar verdiği insanlar Doğu ve Güneydoğu'daki insanlarımızdır. Bak oraya tabii Kürtlere zarar veriyor.
Ya Kürtlere zarar veriyor çoğu.
Niye? O Kürtlerden o günkü intikamı alıyor bugün. O Müslüman Kürtlerin kendilerine yaptığı mukavemetin intikamını bugünkü Kürtlerin çocuklarından alıyor.
Evet.
Ama üzülerek söyleyeyim ki bizim bugün bunların tezlerini dillendiren siyasilerimiz var. Mecliste milletten maaş alıyorlar.
Evet.
Bu devletin maaşından, sağlığından, bütün imkanlarından istifade ediyorlar ve hala bugün Ermeni tezlerini savunuyorlar. Onların söyledikleriyle Amerikan başkanının söylediği arasında hiçbir fark yok.
Aynen doğru söylüyorsunuz hocam.
Dolayısıyla Kürt kardeşlerimizin dikkatli olması lazım. Onların çocuklarını terörist yapıyorlar, öldürüyorlar.
Evet.
Onların malını gasp ediyorlar. Onların haklarını tecavüz ediyorlar. Gece gelip evlerinin içinde yatıp ayaklarını uzatıp gelinine kızına hizmet ettiriyorlar. Neymiş biz sizin için özgürlük savaşı veriyoruz diye. Halbuki Kürtlerle Türkler birlikte Anadolu'ya girmişlerdir. Anadolu'yu beraber fethetmişlerdir.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni beraber kurmuşlardır. Bu devletin ikinci sınıf vatandaşı değildir. Bir iki değil. Birlikte kurmuşlardır bunu, bu devleti.
Yani bu ülkenin Kürt Cumhurbaşkanı da olmuştur, Kürt Başbakanı da olmuştur, Kürt bakanları, milletvekilleri.
Tabii, tabii.
Evet, evet, evet.
Genelkurmay Başkanı olmuştur ya. Ya şimdi bir devletin en önemli şeyi, kurumu nedir? Silahlı kuvvetleri. Onun Genelkurmay Başkanı olmuş Kürtler bu memlekette.
Evet. Daha hala tabii ki bu gelen işte Ermenilerin Türk İslam ülküsü üzerindeki oyunları sürüyor ve bu şekilde de Amerika Başkanı'nın da ortaya bir yem atıp ortalığı bulandırdığı mesnetsiz ve basiretsiz cümlelerle.
Tabii. Tabii tabii. Bir de seçimden önce Ermeni lobisine verdiği sözlerden dolayı şimdi bugün seçim propagandasıydı o onun.
Evet.
Onu çıkarıyor ki onlara vefa borcunu ödemiş oluyor. Ama şunu bilmiyor. Bakın önümüzdeki 100 yıl Müslüman Türk milletinin 100 yılı olacak. Bunu yazın bir yere, not edin. Önümüzdeki 100 yıl.
Evet.
Çünkü 250-300 milyon Müslüman Türk var bugün yeryüzünde. Yani bizim bildiğimiz.
2023'ten sonra çok şey değişecek diyorsun.
Çok şey değişecek.
Evet.
Ama bu yüzyıl Müslüman Türk milletinin yüzyılı olacak. Onlar bunu biliyorlar.
Evet.
Onun önüne nasıl geçeriz? Bunun çırpınışları, ama korkunun ecele faydası yoktur.
Evet. Evet sevgili dostlar, Bekir Hocam'la hoş sohbet ettik. Ramazan-ı Şerif'i, namazı, orucu değerlendirdik. Sözde Ermeni soykırımını değerlendirdik. Bizleri sorularınızı videomuzun altına yazarak bize yöneltirseniz bir sonraki programımızda sizlerle tekrar buluşacağız. İnşallah hocamı bırakmayacağız.
İnşallah.
Bizi izlemeye devam edin. Ben Nezir Karayün. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoş.